Eğitim Bakanı Kemal Dürüst, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uyruklu 1491 adayın da katılacağı pazar günü yapılacak Yükseköğretime Geçiş Sınavı YGS'ye girecek öğrencilere başarılar dileyerek “Dikkatli olunuz, heyecanlanmamaya gayret gösteriniz, başarı sizlerle olsun” dedi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Milli Eğitim Bakanı Dürüst 13 Mart Pazar günü saat 10'da 160 dakikalık tek oturumda gerçekleştirilecek ve Türkiye ile birlikte eş zamanlı yapılacak YGS ile ilgili açıklamalarda bulundu. Çocuklarımızın ileriki hayatlarını direkt etkileyecek, meslek seçimlerinin bu ilk aşaması olan üniversite giriş sınavlarının yapılacağı o önemli güne gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle sınava katılacak tüm öğrencilerimize yürekten başarılar dilerim diyen Dürüst, öğrencilerin bugüne kadar öğrendikleri bilgileri çok iyi kullanmalarını diledi.
Çocuklarımızın hayatlarının belki de en önemli olduğu meslek seçimlerinin başlangıç aşaması olarak değerlendirilen üniversite giriş sınavlarının yapılacağı günlere gelmiş bulunmaktayız. Ve 13 Mart Pazar günü yüksek öğretime geçiş sınavı gerçekleştirilmiş olacak. Ülkemizde de bu sınavı çeşitli merkezlerde hayata geçirmiş olacağız. Tabii ki her şeyden önce bütün çocuklarımıza ve ailelerine yürekten, gönülden başarı dileklerimi iletmek istiyorum. Çocuklarımızın başarılı olmaları, çocuklarımızın ömürleri boyunca bilgi dağarcıklarında toparlamış oldukları bilgilerini inşallah bu sınavda en iyi şekilde kullanacaklar ve daha üst sınava girmeye hak kazanacaklardır. Bilindiği üzere yüksek öğretime geçiş sınavı elbette ki 180 taban puanının aşılmış olması gereken bir sınavdır. 180 taban puanı aşıldığı takdirde lisans yerleştirme sınavına giriş hakkı kazanılmış olacaktır. Burada Milli Eğitim Bakanlığı olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilgili tüm bürokratlarının bizlere vermiş olduğu bilgiler ışığında çocuklarımıza elbette ki bazı uyarılarda bulunmayı da kendimize görev bilmiş bulunmaktayız. Tabii ki çocuklarımızın o sınavda mümkün olduğu kadar heyecanlanmamaları, kendilerini sınava mutlaka motive etmeleri ve yıllarca biriktirmiş oldukları önemli bilgilerini son derece dikkatli bir şekilde kullanmaları gerekecektir. Tabii ki 1400 küsur çocuğumuz bu sınava girecektir. Genelde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden 4000 küsur sınava girecek olan çocuk var iken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olarak 1400 küsur çocuğumuz sınava girecektir. Bu sınav neticesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olup da 83 KKTC vatandaşı öğrencimiz de yurt dışında bu sınava girebilecektir. Şu anda yapılan başvurular bu doğrultudadır. Bildiğiniz gibi belirli bir süre biz özellikle lise son sınıflara bu sınava hazırlanabilmeleri noktasında bir süre de motivasyon ve çalışma bilgileri toparlanmaları için bir de tatil dönemi vermiştik. Tabii ki bu sınava sadece lise son değil, lise sonunu bitirmiş olup da şansını denemek arzusu içerisinde olan tüm vatandaşlarımız, gençlerimiz de katılmaktadır.